Arkadaşlar bugün bim 5 Mart 2021 aktüel kataloğunu inceliyoruz. Gelecek ürünler neler olacak hemen birlikte bakalım. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dijitsu 50 inç uydu alıcılı Smart TV 2899 lira. Philips buhar jeneratörlü ütü 799 lira. Püsküllü koltuk örtüsü 170 x 200 cm 19.90. Ortopedik visko yastık 39.90. Yatak örtüsü seti 230 x 240 cm 79.90. Eşofman altı kadın erkek 23.90. Termal kadın taytı 19.90. Peluş sırt çantası 24.90. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Figürlü peluş cüzdan 8.95. Alüminyum açılabilir telefon tutucu deluxe 29.90. Araç içi manyetik telefon tutucu 19.90. Üçgen telefon tutucu 19.90. Pilsan asansörlü yol seti 39.90. Piknik sepeti oyun hamuru seti 24.90. Boncuk takı seti 24.90. Barbie Peri bebek 34.90. Yaşasın Okuyabiliyorum serisi kitapları adet 1.25. Beyin Bey karma kutu oyunları 19.90. Hot Wheels fırlatma seti 29.90. Oyuncak bebek ve scooter 39.90. Kesilebilen meyve oyunu 14.90. Artikolo yapboz halısı 29.90. Clementoni 1000 parça puzzle 29.90. Sürtmeli karma oyuncak araçlar 7.95. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İkili figürlü kurulama bezi 11.90. Dijitsu buzdolabı 1599 lira. Kumtel cam set üstü ocak 399 lira. Fakir fincanlı filtre kahve makinesi 159 lira. Relax çelik termos 2 litre 64.90. Hayfa Chef's Blender seti 179 lira.
Lava döküm tencere 229 lira. Tefal manuel rondo 89,90. Lava döküm ızgara tavası 89,90. Chef's tek fiyat çelik ürünleri 16 cm sahan 14 cm tencere adet 39,90. Oval şık tepsi farklı desenlerde 22,90. Çok amaçlı dolap 2 uzun kapak 2 çekmece 229 lira. Bölmeli kaşıklık 12,50. Desenli kare saklama kabı 9,95. Melamin Nihale 6,95. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abdullah Efendi Keyif çift fonksiyonlu Türk kahvesi makinesi 239 lira. Paşabahçe hasır cam kase 9,95. Hasır cam tabak 6,95. Paşabahçe Aurora çay seti 34,90. Üçlü Gaya meşrubat bardağı 12,90. İkili kulplu bardak 17,90. Üçlü Gaya su bardağı 12,90. Paşabahçe ikili metal kulplu bardak 12,90. Kapaklı bistro sürahi 12,90. Lav üçlü tatlı kasesi 12,90. Lav Artemis küçük kase 2,50. Lav üçlü kahve yanı su bardağı 7,95. Dijital mutfak tartısı yüksek hassasiyet sensörlü 29,90. Krema pompası 6,95. Tek fiyat pastacılık ürünleri 4,95. Kapaklı hamur leğeni 10 litre 13,90. Ölçülü silikon hamur matı 26,90. Ayaklı kayık cam sunum tabağı 24,90. 15'li yumurta saklama kabı 5,95. My Note tarif defteri 12,90. Chef's kek kalıbı çeşitleri 19,90. Bir aktüel kataloğun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.